Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele,
Sıra kimde bu gece? Kurtaracak günü. Kim bu kahramanlar? Yol gösterecek.
Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler.
Gecede
yakalanır suçlular
ve ceza alırlar.
Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler.
Pica zavallılar nerede? Sabahtan beri arıyorum, bir türlü bulamadım. Nereye gitmiş olabilirler? Bu havuzda ne? Ne işler çeviriyorlar bu şapşallar? İnanmıyorum. Burada bir civciv var. Yemiyor. Aha, pijamaskeliler burada. Kertenkele burada.
Ben sakın kötülük yapma, biz civcivlere yem veriyor.
Demek benden habersiz civcivlere yem verirsiniz ha? Sizi gidi pica zavallılar sizi. Şimdi siz görürsünüz. Ama ben bu sefer kötülük yapmayacağım. Çünkü ben de hayvanları çok seviyorum. Ben de sizlerle birlikte yem vereceğim. Ne kadar tatlı civciv bunlar. Şöyle uzaktan bakayım ki korkutmayayım onları. Bakın. Baykuş kız. Ben de buradayım Romeo. Senin böyle iyi kalpli olduğunu bilmiyordum. Ne kadar çok seviyormuşsun meğer hayvanları. Tabii ki de seviyorum baykuş kız. Hayvanları her zaman çok sevmeliyiz. Onları ekmek su bırakmalıyız önlerine. Aç kalmamalılar. Hiçbir zaman canlarını acıtmamalıyız. Eziyet etmemeliyiz. Şu siyah olan civciv de ne kadar tatlıymış. Beyaz olanı da tatlıymış, siyah olanı da. Hop. Şuradan yakından bakayım size. Ben de aşağıya ineceğim. Ben de aşağıya ineceğim.
Aa, düştüm civcivlere bakayım derken düştüm. Hadi yeminizi yiyin bakalım. Aç kalmayın sizler. Ne kadar tatlısınız öyle. Sizi pica zavallılar sizi. Demek civcivleri besliyorsunuz, bana söylemiyorsunuz. Bana neden haber vermediniz bakayım? Baykuş kız sen söyle.
Makineni.
Romeo. Romeo. Romeo bize kötülük yaparsın diye korktuk. Söylemedik ama bu kadar iyi olduğunu biz de bilmiyorduk Romeo. Sizi gidip pica zavallılar sizi. Ben bu kadar kötü müyüm ha? Ne zaman gördünüz hayvanlara kötülük yaptığımı? Kusura bakma, özür dileriz. Seni yanlış tanımışız Romeo. Tamam, tamam. Bir daha bu hatayı yapmayın. Bakalım nasıl yemek yiyorlarmış. Herhalde bunların uykuları gelmiş.
Evet.
Kedi çocuk. Civcivleri izlemek çok eğlenceli olsa gerek. Evet Romeo, çok eğlenceli. Bu arada seni bu kadar hayvansever olduğunu bilmiyordum. Çok sevindim. Teşekkür ederim kedi çocuk. Kertenkele çocuk yakından bakmak istedi demek ki.
Evet evet.
Uykuları mı gelmiş ne bunların? Ay, uykuları gelmiş bunların.
Galiba <laughs> çok uykusu geldi.
O zaman uyusun. Biz onları uzaktan seyredelim. Onlar da uyusun o zaman.
Evet evet.
Yemlerini de yemediler. Herhalde doydular bunlar. Bakın buraya bakayım.
Bu kadarını yemiş bak.
Evet ama daha yiyememişler.
Evet. Evet.
Ay. Baykuş kız, görüyor musun nasıl da kalktı? Gördüm Romeo, gördüm. Arada etrafına bakıyor. Evet Romeo, evet.
Arkadaşlar bu civcivler çok tatlı. Umarım videomuzu izlerken eğlenmişsinizdir. Bugün Romeo kötülük yapmayınca biz de çok mutlu olduk. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.